Kamerayı açınca niye duruyorsunuz lan? Kukureseniz ya. Kukureyin lan. Kukureyin. Arkadaşlar böyle bir şey yok ki ya. Adamlar resmen kukruyorlar ya. Enerjileri harika. Ne oldu lan? Niye boğuşuyorsunuz oğlum? Zorunuza ne oldu? Arkadaşlar her geçen gün daha hırçın boğuşuyorlar. Ekinlerin arasında kayboldukları <laughs> günleri unutmayın arkadaşlar. Bir gün büyüyecekler, bu ekinlerin içinde domuz kovalayacaklar Allah nasip ederse. Şu an ekinlerin içinde <laughs> domuz potakları gibi kayboluyorlar ama. <laughs> Ya maşallah arkadaşlar. Allah var ya. Harbiden de lan ekini dağıtmayın lan. Otu verdi doldurdu arkadaşlar ya maşallah gerçekten. Yani Allah'a şükür ot o kadar çok ki inekler hiçbir yere gitmiyorlar. Oldukları yerde yayılıyorlar arkadaşlar. Buraya da bayağıdan beri kimse mal koymamış herhalde. Çünkü şimdi bizim ineklerin bazılarını dedim, geçen gün gösterdim arkadaşlar ot tutuyor diye. Şimdi köyde zaten herkeste mal yok. Olanlar da birkaç kişi çıkarıyor dışarı desem yeridir. Yani şu an evet. Arkadaşlar şu an köyde kaç kişi hayvan var? Bir kişi de bir inek bir düvesi var. Bizim İsmail var. O da köy malı besliyor yani. Çöp ineği dedik diyoruz ya arkadaşlar, kara mal besliyor. Onlar da bir kişi de daha var. Onlar çıkarmıyor. İki inek var onlarda da. Bir de bizim emmi de var. O da köy malı besliyor. Şimdi onlar biraz daha şeyden çekiniyorlar arkadaşlar. Köy malı besleyenler. Ot tutmasından. O yüzden her yere onlar bizim kadar rahat koyamıyorlar. Çünkü bu büyük ineklerde çok fazla o karın şişme olayı en azından bizim gördüğümüz arkadaşlar, bizim gözlemlediğimiz kadar çok fazla bir etki etmiyordu. Köy ineklerinde sonu ölüme kadar gidebiliyor yani. O yüzden böyle aralar dereler bana kalıyor. Bizim mallara kalıyor arkadaşlar. Ben daha doğrusu ben biraz daha özgürce eğitebiliyorum diyeyim yani.
Bir de şöyle geçmişe doğru biraz baktım arkadaşlar. Hemen hemen her Nisan aylarında yani benim yavru gölbezlerim olmuş yani. Çünkü niyeyse ilkbaharda arkadaşlar böyle hani yavruları beslemek daha çok hoşuma gidiyor. Yavru beslemek. Bunları şöyle bir domuz potağı falan denk gelse arkadaşlar da domuz yavrusu. Bir test etsem bakalım tepkileri ne olacak. Erkeğe bak erkeğe. Börü geldi börü. Bizim gözün niye sulanıyor senin ya? Hayırdır? Nazar mı değdi sana? Gözüne ne oldu? Allah Allah. Börünün gözü biraz çapaklana gibi olmuş arkadaşlar da. Ha. Acaba ondan mı? Ufak bir diş darbesi yemişti de ondan olabilir belki arkadaşlar. Evet. Aslanlarla köy kenarı teşvik, teşi şey ne deniyor lan ona? Köy kenarı tespit. Ne deniliyordu lan ona arkadaşlar? Gezilerine ne deniyordu ya? Teşvik miydi? Tespit miydi? <laughs> Dilim dönmüyor lan. Tespit. İşte geziyoruz. Kurt çakal gelmiş mi diye. Bu arada askerden kalma botlarımı giydim arkadaşlar. Su geçirmez. Yoncalara doğru şöyle yıkayayım onları biraz. Çünkü bok oldu. Bugün pazar, bana tatil. Resmi tatilim. Aslanlarımla şöyle bir gezintiye çıktım. Aslanlarımla gezintiye çıktım. Aslanlarım bakalım ne bulacak.
Haydi. Bu arada börü eşleşme döneminde arkadaşlar. Ama hiç umurunda bile değil eşleşmek. Yani öyle bir şey düşünmüyor. Hatta kanamış, aynen kanaması var. İlk kez kanamasını gördüm bu arada arkadaşlar. Gerçekten ilk kez börünün kanamasını gördüm yani. Herhalde bir sefer olacak. Bir sefer eşleyebileceğiz. Şu an daha kanaması var. Bak börüyü o kadar rahatsız etmeyin. Vallahi şarteli atar. Zaten aslında şöyle. Çok fazla yal da yemiyor. Bundan da biraz yani çok şey değil. Yani enerjisi yok. Genellikle kanaması olduğu zaman köpekler psikolojik olarak da biraz modları düşer. Şimdi börü çoktan onlara dersini bildirecek de benden çekiniyor arkadaşlar. Yani bir şey yapmak istemiyor. Çünkü ben kızıyorum onlara bir şey yapınca. Ama normal şartlarda yani bu kadar yalakalığı sevmez börü. Değil mi kızım? Fakat net bir şekilde şu anda kanaması olduğunu görüyorum arkadaşlar. Neyle eşleyeceğim diye sormuşsunuz. Arkadaşlar olursa kralla eşlerim. Kurt kızın kanını devam ettirebilmek için. Belki kralı belki buraya getiririz. Arkadaşlar hepsi kurt kıza yükleniyor. <laughs> İşlerinde en kabası kurt kız. Ama şu var ya şu kıvrak olan ne kadar küçüktü. Onlardan ne kadar küçüktü arkadaşlar. Şu anda bakıyorum hepsini geçiyor yavaş yavaş. Bilmiyorum, belki de o yani şey yavrusu olabilir. En son yavru olabilir. Fakat tipleri efsane arkadaşlar, maşallah, nazar değmesin. Gerçekten tip olarak çok güzeller yani. Hani böyle aradığım tarzda köpekler tip olarak. Tiplerini seviyorum. Kuyruk tutmaları falan. Sadece erkeğin biraz arka kısmı hoşuma gitmiyor. Yani basalları falan. Biraz böyle istediğim gibi yürümüyor erkek arkadaşlar. Onu demeye çalışıyorum. Erkek istediğim gibi yürümüyor.
Erkek yani diğerlerine göre de kuyruk tutması biraz daha diğerlerine göre şey ama gerektiği zaman da o da tutuyor yani. Kuyruk tutması güzel. Fena değil. Diğerlere kadar, tam diğerlere kadar kıvırmıyor yani, onu demeye çalışıyorum arkadaşlar. Mesela şu kancık var ya. Şu dişi efsane. Kuyruk tutması falan. Onu verecektik arkadaşlar. İçlerinde en korkağı diye de. Her geçen gün daha çok üzerine koyuyor. Şunu Mehmet abiye söz verdim demiştim. Kaldı. O da aramıyor. Ben de işin gerçeği aramadığı için siz de verme falan dediniz. Bence de biraz yani en az 5-6 ay dursun arkadaşlar, bakalım. Ne olacak ne bitecek göreceğiz. Bu arada tıraş oldum arkadaşlar. Gözünüzü almasın ama. Evet. Vallahi belki sizin gözünüzü almıyordur ama güneş benim kafamı alıyor şu anda. <laughs> Niye böyle bir şey yaptınız derseniz arkadaşlar, saçlarım çok şey. Çok aşırı derecede güçsüz. Yani böyle var ya, sürekli dökülüyordu. <clears throat> Zaten ben böyle sürekli kısa saç gezerim. Yani kısa saçı seviyorum arkadaşlar. Uzun zamandır da saçlarımı bu şekilde kesmediğim için saçlarım iyice güçsüzleşti. Çok dökülüyor. Yani böyle elimle tutuyorum arkadaşlar, çekiyorum. Kopuyor o derece yani. Dipleri de çok güçsüz. Bakın bakın. Nereye girdiler bakın. Bunlar böyle saman maman gördüğü zaman dayanamıyorlar arkadaşlar hiç. Tam bunların yeri ha burası. <laughs> Ya. Maşallah. Oyunları harika. Vallahi billahi oyunları harika. Evet. Bir tane kurt yakaladılar. Evet, kurt postuna tepkileri. Parçalıyorlar şu anda kurt postunu. Yani bunların dördü de büyürse zaten arkadaşlar emin olun yani köyde terör estirirler. Ondan şüpheniz olmasın. O sinyali veriyorlar şimdiden yani. Ama bilmiyorum tabi, Allah nasip ederse büyüyecekler. Ya bu aşı konusunda arkadaşlar ben aşılarını yaptım da. Yani ama veteriner bana dedi yani Emre takdiri ilahi aşı, evet dedi, aşı koruyor ama dedi yani aşı vursan da dedi, vurmasan da dedi, ölünce ölüyor dedi yani.